Güzel bir manşet. Yani üzüm kokan kent e, ne yazık ki çöp kokuyor. Aslında salının gelişi pazartesinden belliydi. <clears throat> Uzun yıllardır bir ihmalkarlığın, uzun yıllardır e, İzmir'imizin en geniş e, alanı, en çok nüfusunun yaşadığı ve İzmir'imizin en büyük ilçesi konumundaki Buca'mızın ne o tarihsel geçmişine, ne siyaset kültürüne, ne sanat geçmişine uymayan yönetim anlayışı ve eksikliklerinin geldiği nokta artık ne yazık ki halının altına süpürülen tozun yukarıya çıkmasıyla başladı. Çöp yığınlarıyla beraber yaşadığımız bir kent haline dönüştü. Üzücü bir durum. Ee, tabii insan sağlığı bizim için her şeyden daha kıymetli. Artık hakikaten bir insan sağlığını zorlayan noktaya, koku açısından, işte e, hayvanların çöplerin arasındaki eşelemesinden kaynaklanan, atıkların dışarıya çıkmasından kaynaklanan ciddi sağlık sıkıntılarının doğabileceği bir eşik noktaya doğru geldi.
Evet.
Dilerim ve umarım ki e, bunu bir an önce çözer Buca Belediyesi. Ancak içinde bulunduğu durum e, herkesin şapkasını önüne koyup düşünmesi gereken bir durum. E, yönetim anlayışının, yerel yönetim anlayışının e, sadece e, bir koltuğu devralmakla hizmet edilemeyeceğinin anlaşılması gerektiğini düşünüyorum. E, dilerim Büyükşehir'le bir eşgüdüm çalışmasına girerler. Ben e, işçi kardeşlerimin haklarını araması konusunda da e, son derece e, dikkatliyim bu konuda. Orada da çok ciddi bir ihmalkarlık söz konusu. Ancak bütçe yönetmek, belediye yönetmek, e, bütün e, bunları göz önünde bulundurularak e, seçim çalışması yapılır. Biz bütün bunlara hazırlıklıydık aslında. Personel sayısının ne kadar şişirilmiş olduğunu, beş kişilik görev alanına yirmi kişinin oturtulduğunu, bunun bir şekilde bir bütçeye sıkıntı yaratacağını, taşeron sistemiyle sadece kongreler kazanmak için alınan işçilerden kaynaklı bir yığılmanın C H P'nin bir gün başına dert olacağı belliydi zaten. E, dilerim yani bu konuda e, bir siyaseten eleştirmenin ötesinde e, kendim de vicdanen o topraklarda yaşadığım için kendim de sorumluyum bu anlamda ve bir an önce çözümü konusunda e, iyi dileklerimi iletiyorum. Yani çözülmesi gerekiyor. Çünkü taşeron sistemi ayrı bir dert, araç yetersizliği ayrı bir dert, kentin yoğunluğunun, atık bertaraf tesislerinin yetersizliği ayrı bir dert. Sadece çöp toplamayla da bitmeyecek bu sorun. O yüzden e, dilerim en kısa sürede e, Büyükşehir Belediye Başkanımızla da bir eşgüdüm çalışmasına girerler ve o yerdeki çöpler en azından kaldırılır. Ancak bugün çözüm üretilir ama yarın tekrar karşımıza çıkıp çıkmayacağı konusu da ayrı bir soru işareti.